Merhaba arkadaşlar, ben Esra Özcan. dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yazılım mühendisliğinde okuyorum. Fırat Üniversitesi'ndeyim. Rektörlük kampüsünde bulunmaktadır. Yazılım mühendisliği bölümü, yazılım geliştirme, tasarım, proje yönetimi, iş akışı ve bakım, sınama aşamalarını daha iyi öğrenebilmemiz için kurulmaktadır. Bilgisayar mühendisliğinden farklı olarak donanım dersleri daha az verilmektedir. dört adet laboratuvarımız bulunmaktadır. Programlama derslerimizde yapmış olduğumuz projeleri laboratuvarlarda geliştirme fırsatı bulmaktayız. Aynı zamanda boş zamanlarımızda çalışabilmemiz için bir çalışma odası yapılmıştır. Küçük bir kütüphane ve internet bağlantısı sağlanmıştır. Boş zamanlarımızı da burada değerlendirmekteyiz. kırk sekiz gün zorunlu stajımız bulunmaktadır. dördüncü sınıfın bir döneminde ise iş yeri eğitimimiz vardır. Ve bitirme projemiz vardır. Mezuniyet projesi olarak bitirme ödevi teslim ediyoruz. O şekilde mezun oluyoruz. Açıkçası e, otomotiv, bankacılık, otomasyon, aslında bilgisayarın olduğu, verinin çok büyük olduğu her yerde çalışabiliriz. Yazılım mühendisliği çok revaçta olan bir meslek. E, aynı zamanda ben meslek lisesi, meslek liseliyim. Bu yüzden de mesleğim, oradan da bilgisayar çıkışlıydım. Bu yüzden de yazılım mühendisliğini tercih ettim. E, iki bin on yılında devlet üniversiteleri arasında yazılım mühendisliği tek Fırat'ta vardı. Ben de bu yüzden Fırat Üniversitesi'ni tercih ettim. Akademik kadronun bize vermiş olduğu destek, yani projelerimize vermiş olduğu destek, Türkiye'nin ihtiyaçları, bu konudaki teknik çalışmalarımız için hocalarımızdan aldığımız en büyük destek söylenebilir. Bisiklet turları, ondan sonra gezi organizasyonlarında çok bulundum. Çünkü ben Giresunluyum aslen. Doğu bölgesinin kültürel yapısını öğrendim daha çok. Teknik geziler olarak başka illerde yapılan sempozyumlara, panellere, etkinliklere katıldım. Aynı zamanda kendi üniversitemizde bölümümüzle ilgili etkinlikler düzenledim. Özel sektörde birazcık piştikten sonra kendi iş yerimi açmayı düşünüyorum. Yazılım mühendisliği çok, devlet üniversitesi çok fazla yok. Bu yüzden zaten bir, ter, bir bilgisayar mühendisi ya da yazılım mühendisi düşünüyorsanız mecburen zaten Fırat tercihleriniz arasında olacaktır. Yazılım mühendisliği çok e, revaçta olan bir bölüm olduğu için e, bu da devlet üniversitelerinde az sayıda bulunmaktadır. Ben bu yüzden Fırat'ı tercih ettim. Sınava girecek arkadaşlara başarılar dilerim.